Selam arkadaşlar, ben gene havaalanındayım. Bugün nereye gidiyorum? Bugün Fas'a gidiyorum. Fas'a niye gidiyorum? Yıllardır benim bir hayalim vardı. Yani bir gezi belgeselinde daha önce izlemiştim. O Marakeş meydanı, o keşmekeş, o hani otantik ortam beni çok çekmişti kendine. Bir yirmi, yaklaşık yirmi yirmi beş sene önce hangi programda izledim hatırlamıyorum. O zaman demiştim bir gün ben Marakeş'e gideceğim diye. Ee, bilen arkadaşlar biliyor zaten, ben bu sene Eylül ayında Türkiye'ye gittim. Türkiye'ye gitmeden önce böyle bir aklımdan geçiyordu Fas'a gidip gelmek. Gelir gelmez hemen uçak bileti baktım, otelleri falan ayarladım, bir şeyler yapmaya çalıştım. Sonra bir baktım Fas Dünya Kupası'nda. Benim hiç aklımda yoktu. Yani ben bilmiyordum e, Fas'ın Dünya Kupası'na katılacağını, bu kadar başarı elde edeceğini. Şimdi bir baktım cayır cayır herkes Fas'a gidiyor. Ama inanın benim yirmi beş senelik hayalimdi. İlk defa gidiyorum. Tek merak ettiğim İngilizce bilenler nasıl? Hani bildiğim kadarıyla orada hani daha çok Fransızca ve Arapça konuşuluyor. E biliyorsunuz ki bizim Türkçemizde de bol miktarda Fransızca ve Arapça kelime var. Umuyorum oradan hani bir şeyler yakalarız. Ayrıca Türk dizilerini çok beğenerek izliyorlarmış. Türkçe bilenler de varmış. Güzel vakit geçireceğimize inanıyorum. İlk durağımız Marakeş. Ondan sonra farklı, farklı şehirlere de gideceğiz. Hangi şehirde kaç tane video oluştururum henüz bilmiyorum ama daha çok tatilimin keyfini çıkartmak istiyorum. E, işte arada fırsat buldukça değişik, otantik, e, enteresan, sizinle paylaşmak istediğim şeyler olursa onları da videolarımla sizlere aktaracağım. Şimdi uçak bekliyoruz. Havaalanındayız.
Bakın arkadaşlar, Türkiye'de herkes havaalanındaki fiyatlardan şikayet ediyor. Şu an Pret'teyiz. İki kahve, iki tane kek aldık. Bir tane e, soda aldık. Benim midem çünkü uçuşlarda çok rahatsız oluyor. Bunu e, şeyi suyu daha önce iki, iki tane yedi, yedi yüz elli mililitrelik suyu Boots'tan aldım iki buçuk pound'a. Yalnız şu soda, iki kahve, şu iki keke sadece e, on altı kırk dokuz ödedim. Yani normal makul bir fiyat. Yani dışarıda da alsam bunu aynısını aynı parayı verecektim. Ben şeyi eleştirmek için, hani bu Türkiye'dekilerin soygunculuğunu eleştirmek için e, bahsediyorum bu konudan. Çünkü çok rahatsızım. Yani tamam, çok turist geliyor, herkes yabancı parayla harcama yapıyor ama en azından Türklere makul ayrı bir fiyat belirlenebilir. Ben TÜİK'te çalışırken kendim de hani oradan alışveriş yapmak durumunda kalıyordum. Hani ama kahve alacak durum, hani bizim maaş mı yeter ona? Ben mesela ikisi bir arada kahveler alıyordum.
On şeylerden, böyle coffee shop'lardan su isteyerek o şekilde içiyorduk. Ama normal bir insanın bütçesi mümkün değil, yetmez. Buna artık bir el atılmalı diye düşünüyorum.
Arkadaşlar şu an yorgun ve uykusuz bir şekilde <laughs> gözlerimi bile açamıyorum. Marakeş'e indik. Yerel saat on bir. Biz e, İngiltere'den yedi kırkta bindik. Bindiğimizde saat şey, eksi dört derece falandı. Donarak bindik zaten, şey yapmadılar, e, körük koymadılar. Yürüyerek dışarıdan gittik. Bacaklarım falan dondu, mahvoldum. Neyse uçağa bindik. Ara ara uyudum, ara ara uyanık kaldım. Birkaç fotoğraf çektim gökyüzünden. Onları sağa sola koyarım. Şu an burada yirmi küsür derece. Benim üstümde üç dört kat kıyafet var. Şu pasaport kontrolünden geçelim. Hemen soyunmaya başlarım herhalde. Evet arkadaşlar, otelimize geldik, yerleştik. Aşağı indik, kahvemizi içtik. Şimdi ta, e, terasa çıktık. Burada havuza gireceğiz inşallah. Hava hafif esiyor ama e, uçakta falan o kadar darlandık ki iyi gireceğine inanıyorum. En azından ayaklarımızı sokarız. Şimdi buraya geliş hikayemi de anlatayım. E, havaalanında iner inmez pasaport kontrolünden geçtik. Sonra bir on pound falan bozdurdum. Oradaki şeyde döviz bürosunda on bir nokta elli dokuzdan bozdu. Ee, bir on pound bozdurdum, çıktım. Çıktıktan sonra e, biraz oturdum orada, yemek falan yedik. Sonra tam işte dışarı, hani şeyin havaalanının dışına çıkacaktık. E, şehir içi otobüsleri falan bulmak için, belediye otobüslerini bulmak için. Ondan sonra şey, orada bir tane abi bize el salladı, gelin dedi falan dedi. Gittik, bak otuz dirheme kişi başı e, şey veriyor, bilet veriyor. Ta işte hatta otelimizin yakınına kadar getirdi. Kendi rotasında olmamasına rağmen bir yerde hatta şoför değişti. Şoföre de tarif etmiş. Şoför indi otobüsten, bize dedi şu binaların arkasında. Şimdi normalde otuz dirhem hani çok bir para gibi, bize göre dört pound ediyor. Yani Türk parasıyla kırk pound falan, kırk küsur pound, şey, lira ediyor ama e, şey dönüşte dahil dedi. Hani eğer buradan tekrar dönerseniz on beş gün içinde dedi, o biletlerle bir tekrar para vermeden dönebilirsiniz dedi. Dedim biz buradan dönmeyeceğiz zaten, başka şehirden döneceğiz. Sonra otelimize geldik. İşte ben şampuan falan getirmemiştim. Dışarıdan şampuanımı aldım marketten. Otelin arkasında bir tane döviz bürosu var. Aklınızda olsun ha. Taha. Taha Change mi? Taha Exchange, öyle bir şey olması lazım. Çok güler yüzlü, çok tatlı bir insan. Güzel muhabbet ettik ve e, gerçek kurundan bozdu. Kaç paradan bozdu? on iki kırk altıdan bozdu. Normalde piyasa değeri de o kadar. Biraz para bozdurduk. Geldik otelimize yerleştik. Şimdi biraz havuz sefası yaptıktan sonra akşam yemeğimizi yiyip bugün dinleneceğiz. Bugün gezmek yok.
Burası bu otelin şey tarafı, arka tarafı. Şurada şeyler var, çanak antenler falan var.
Şöyle geçeyim. Şurada da havuzumuz var. Oraya atlayacağım birazdan. Arkadaşlar günaydın. Sabah kahvaltıya indik. Şöyle tabaklarımızın zenginliğini göstereyim size. Otelin salonu şöyle, her şey açık büfe, insanları çekmek istemiyorum. Kahvaltıda ne var? Şimdi şurada böyle bir acayip ekmek var. Mısır ekmeği gibi. Şöyle bir ekmeğimiz var. Bu biraz hani katmere benziyor. Bunu bu tarafa alalım. Burası böyle mısır unundan krep gibi bir şey. Salam var. Peyniri bol aldım ben. Kırılmış yumurta var. Patates var. Zeytin, domates. Portakal suyumuz var. Ben siyah çay aldım sallama. Şu elim şeydeydi, bir temizleyeyim. Ama nane çayı da var. Henüz deneyimlemedim. Odayı da çekeceğim ben size sonra. Arkadaşlar size dağınık odamızı da göstermek istiyorum. Odamız böyle. Ben biraz dağıttım. Şöyle şeyi de göstereyim. Diğer dağınıklıkları göstermeden. Televizyonumuz var. Şurada bir gardırobumuz var. Tabii biz buraya havlularımızı koyduk. Şöyle açayım. Hop. Burada iki tane battaniye var üşüyenler için. Emanet kasası var. Manzaramızı da göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Marakeş ayağımızın altında. Az önce kahvaltımızı yaptık. Çatıya çıktık, terasa baktık. Hani güneşlenecek kadar güzel bir hava olsaydı güneşlenmeyi düşünüyordum biraz. Fakat hava serin. Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bundan sonra işte çok gürültülü bir ortam olduğu için ara ara müzik koyarak devam etmek zorundayım. Bir de insanlar çekim yapılmasından pek hoşlanmıyorlar. O yüzden hani gizli çekim yaptım. Telefonu böyle hani karnımda falan tuttum. Çaktırmadan çekiyormuş gibi falan yaptım. O yüzden Fas videolarım boyunca kamera bol bol oynayacak, hareket edecek olabilir. Kusura bakmayın.
Bakın arkadaşlar, şurada baz istasyonu var. Şu palmiye gibi olan yer var ya, şurası. Onu palmiye olarak kamufle etmişler. Bu taraflar Eskişehir. Geliz deniyor buraya. Şimdi şu Bab Dukara mı öyle bir şey, buradan Medine'nin içine gireceğiz. Oraya da Eskişehir deniyor. Eskişehirler burada Medina. Girelim bakalım içerilerde ne varmış.
Böyle ara sokaklar falan var böyle.
Burası bildiğin Eminönü.
Mahmut Paşa. Oralara benziyor. Bakın arkadaşlar, burada kediler o kadar rahat ki. Her yerde geziyorlar. Eşekler filan, böyle gidiyoruz. Arkadaşlar, Dar El Baça diye bir hem müze hem coffee shop'u olan çok şık bir yer var. Aratırsanız görürsünüz. Instagram'da filan bütün influencerlar, fenomenler fotoğraf, video çekiyor orada. Müze kısmında iki üç sütun mütün bir şey vardı. Pek hoşuma gitmedi. Girmek istemedim işin açığı. Ondan sonra şöyle göstereyim size sağ solu. Ee, coffee shop'a girmek için de bir saat sıra bekleyeceksiniz dedi. Ben de vazgeçtim. Girmedim. Şimdi başka yere gidiyoruz.
Fas'ın ilk başkenti Marakeş, Atlas Dağları'nın dibinde bulunur. Adını Berberi dilinden almıştır. Anlamı Tanrı'nın ülkesidir. Arapçada Murakkas, Kırmızı Şehir olarak bilinir. Fas'ın bağımsızlığından bu yana Marakeş bir turizm merkezi olarak büyümüştür. bin dokuz yüz altmış yetmiş yıllarında hippi mekanı haline gelen şehirde The Beatles, Rolling Stones gibi dönemin önemli grupları da vakit geçirmiştir. Ticaret ve el sanatları yerel turizm kaynaklı ekonomi için çok önemlidir. Hindistan ve Çin'den ithal edilen Filistin tarzı eşarplar, biz bunlara poşu diyoruz biliyorsunuz, sandaletler, hasır çantalar en çok satılan turistik eşyalardır. Girişte de söylediğim gibi, yani buraya girmeden, bu alışveriş bölgesine girmeden önce girişte söylediğim gibi, şehrin yeni yerleşim yerlerine Gueris, eski yerleşim yerlerine Medina denir. Medina etrafında yaklaşık on dokuz kilometre olarak uzanan ve on ikinci yüzyılda inşa edilmiş koruyucu surlar vardır. Bu surlar bazı tarihi kapılarla dışarı açılır ki biz bunlardan birinden içeriye girdik. Arkadaşlar, size biraz da Fas'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Fas, Mağrip yani Batı bölgesinin en önemli ülkelerinden biridir. Bu arada Fas'a Fas diyen, Fas diye hitap eden tek millet biziz. Onun dışında dünya çapında Marok, Morok, Morocco şeklinde geçiyor. Ee, coğrafi keşiflerden önce Afrika'nın Orta Doğu'ya en uzak noktası, yani en batısında olduğu için dünyanın sonu olarak anılmaktadır. Ama ülkenin resmi adı El Memleke El Mağribiye, yani Batı Krallığı'dır. Yüz ölçümü ve nüfusu Türkiye'nin yarısı kadar filan zaten. Krallıkla yönetilen ülkenin yönetiminde bin altı yüz altmış altıdan beri Hazreti Ali'nin soyundan geldiği söylenen, Seyit soyundan geldiği söylenen aile bulunur. Kralın ülkenin farklı yerlerinde yirmi yedi sarayı vardır.
Fas'ın tarihi milattan önce sekiz binlere kadar dayanır. Birçok teorisyen Berberilerin ataları olarak kabul edilen Amazing adında bir halkın bu devirde var olduğuna inanır. Müslümanlar yedinci yüzyılda Emeviler zamanında Fas'a gelmiştir. O yıllardan sonra Arap kültürünü benimseyen halkın ana dili Arapçadır. Fransızca okullarda ve devlet dairelerinde yoğun olarak kullanılır, öğretilir. İspanya, Fas'ın kuzeyini bin sekiz yüz altmışta işgal etmiş, bin dokuz yüz on ikide Fransa egemenliğine girmiş. bin dokuz yüz elli altıya kadar Fransa etkisi altında kaldığı için her alanda bunu hissediyorsunuz zaten. İnsanlar ya Fransızca ya Arapça konuşuyor. Ayrıca Berberi dili de oldukça yaygın. Berberiler kendilerine Berberi denmesinden hoşlanmıyorlar ama Zingler diyorlarmış daha çok. Fas'ın kurucu topluluklarından olmasına rağmen nüfusun üçte biri Berberidir. Gördüğünüz gibi burası böyle daracık sokakların hakim olduğu yerler, eski yerleşim yeri olduğu için. Ee, ben buraları daha çok Mardin'e benzettim. Gerçi Fes de çok benziyordu ama insanlar motosikletle ya da yayan gezmeyi tercih ediyor. Bu altından geçmiş olduğumuz yerin üstü bina. Ön tarafta birine sorduk, cami arıyoruz öğlen namazını kılmak için. Hem de burada zaten sadece Müslüman olanlar camiye girebiliyor. Turist olarak giremiyorsunuz. Fotoğraf falan çekilmesine izin verilmiyor. Ama Müslüman olarak hani namaz kılmaya giriyorum dediğiniz zaman girip namazınızı da kılabiliyorsunuz. Fotoğraf da çekebiliyorsunuz. Ona bir şey demiyorlar. Şimdi burada caminin girişini arıyoruz. Burada bir sağda bir kapıda gösterdiler. Tekrar arkasını dolandık. Orada da göremedik.
I don't understand you.
Speak English.
Yeah.
But it's like color some Morocco speak Arabic.
All right.
Because there you like your Bidem. Bidem, this is from Arabic.
Begin.
And uh, like today is the only Arabic, is not tourist.
No, no, no. We are we are Muslim. We are Turkish.
Ah, marhaban bik.
We do praying. We do namaz.
Ah, because maybe later, yeah, that is the mosque.
This is mosque. Yeah? We, yeah, I know. We need to go to Jami.
It's the afternoon. That is the afternoon to go you like.
Yeah, yeah. How, what time in here? Ezan.
Yeah, you're looking for Azan.
When?
Yeah. You're looking for old, make for like for the Marrakesh, you're looking staging is Azan. Is the come back, he was the enter there.
Ezan.